Sevgili izleyenler, evlerimizdeki mobilyaların kumaşının ne tür özellikler içermesi gerekiyor? Sizler için uzmanlarla konuştuk.
Познакомились в саду Эдемовом, стояла ты в халатике кремовом, и глаза твои блестят и светят, и мы решили, что никто нас не заметит.
Rotamızı konfor ve şıklığı bizlerle buluşturan bir mekana çeviriyoruz. Bu hafta kumaş türlerini ve temizleme yöntemlerini konuşacağız. Elinden temizlik bezi düşmeyen kadınlar. Uzmanlara sizler için sorduk.
Ох, чудное, а вот и я
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada Haringey mağazası Doğtaş Exclusive'deyiz. Yanımızda ise pazarlama departmanından Didem Hanım var. Didem Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta isterseniz kumaşlardan biraz bahsedelim. Özellikle kumaş temizliği biliyorsunuz kadınların korkulu rüyası. Özellikle evlerinde çocukları olan kadınlar için bilhassa çok dikkat gerektiren bir şey kumaş temizliği. Bu senenin moda renklerinden bahsedecek olursam biraz öncelikle bu sene renkler çok ön plana çıkıyor. Aslında biz kadınlar biraz daha koyu renkler her zaman tercih ederiz. Çünkü temizlenmesi kolaydır diye ya da leke göstermesin diye. Ama bu sene bunun tam aksine açık renkler, neon sarılar, maviler ön planda. Hatta örnek göstermek istiyorum size, böyle çiçekli desenler özellikle bu sene ön plana çıkacaklar. Ama siz diyorsanız ki ben çok gelenekselciyim, bu renk kumaşlar çok tercihim değildir, temizlenmesi zordur, ben bunu nasıl temizleyeceğim diye aklınızda herhangi bir şüphe kalıyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yine kendi istediğiniz renkte, koyu renkteki kumaşlardan oluşan ana gövdeyi oluşturabilirsiniz ve böyle küçük çiçekli kırlentlerle süsleyebilirsiniz. Mesela hemen şimdi bir tane örnek gösterecek olursam bu koltuğun üzerinde. Koltuk gördüğünüz gibi kreme yakın bir renk. Eğer böyle bir renk tercih ettiyseniz böyle çiçekli kırlentlerle bunu biraz hareketlendirebilir, biraz daha renklendirebilirsiniz. Bu da yine göze hoş gelecektir, evinize farklı bir hava katacaktır.
родился я, чтоб сказку сделать былью. А потом мы гуляли до ночи, но светла была день солнечный, ветерком цветов дыханием сопровождается взаимообнимание. А потом
Didem Hanım, bu anlattıklarınız gayet güzel. Fakat biraz önce altını çizmiştiniz. Özellikle çocuklu hanımların temizlikle alakalı ne gibi sorunları oluyor? Örneğin bir çay, bir meyve suyu ya da herhangi bir lekeyi bu kumaşlardan nasıl çıkartabilir?
Evet, özellikle temizlik konusu biz kadınların korkulu rüyası. Sizin de dediğiniz gibi evde çocuklar varsa onlar fark etmeden ya da istemeyerek
Hatta isteyerek.
<clears throat> hatta bazen isteyerek değil mi? <laughs> Doğru, haklısınız. Meyve sularını dökebilirler ya da kazayla çay dökülebilir misafirleriniz tarafından. Ya da evde eşiniz sigara içiyorsa onun kokusu sinebilir. Temizlik çok kolay. Hemen göstermek istiyorum. Anlatmaktan ziyade göstererek daha etkili olacağını düşünüyorum.
Çok daha doğru.
Bu tay tüyü kumaşın da üzerinde biraz durun isterseniz. Nedir tay tüyü kumaş?
Evet, tay tüyü kumaşlar leke tutmuyor. Daha doğrusu hemen temizlediğinizde, birazdan size de göstereceğim, göreceksiniz. Kesinlikle ve kesinlikle leke kalmayacak üzerinde, hiçbir leke. Hemen şöyle
Efendim görmüş olduğunuz tay tüyü kumaşın üzerine Didem Hanım çayımızı döküyor.
ve hiç gördüğünüz gibi çay kesinlikle kumaşın içerisine işlemiyor. Dolayısıyla leke tutma olasılığı çok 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 aza inmiş oluyor. Döküldüğünü anladığınızda hemen şöyle kuru bir bez, gördüğünüz gibi siz de gördünüz, herhangi bir ıslaklık yoktu bezde.
Hı hı.
Kuru bir peçeteyle diyelim. Herhangi bir sabun, herhangi bir deterjan, hiçbir şey kullanmadık. Peçetemiz de kuruydu gördüğünüz gibi.
Efendim gördünüz, kumaş deyip geçmemek lazım. Temizlenmesi, hijyen olması ve yumuşaklığı için tercihinizi doğru yapmanız gerekiyor.
Gerçekten çok başarılı, oldukça başarılı. Yani bir erkek olarak ben bile böyle bir an böyle hem elime atıp temizlik yapasım geldi.
<laughs> Evde yapabilirsiniz eğer tay tüyü kumaşınız varsa, çok basit, evet.
Yani oldukça basit. Evet.
Yani eşiniz evde yokken siz de yanlışlıkla bir şey dökerseniz eyvah ben ne yapacağım diye paniğe kapılmayın. Hemen kuru bir peçeteyle alıp rahatlıkla temizleyin.
Yani bu aynı zamanda sakar beyler için de parantez içerisinde çok ciddi pratik bir çözüm. Bunu da öğrenmiş olduk.
Teknolojinin gelişmesiyle bu kumaşlardan yapılmış ürünlerin vatandaşın cebine olan yükü de azalıyor.
Bu anlattıklarınızın bir de özellikle beyler için ceplere yansıyan bir bölümü var. Onun da altını çizmek gerekiyor. Bu anlattıklarınızın karşılığı, maddi olarak karşılığı nasıl? Zorlayacak mı erkekleri?
İnanın alması temizlemesinden ve kumaş rengini seçmesinden daha kolay. Sadece Doğtaş Exclusive'e gelip neyi beğendiğinize karar vermeniz bizim için yeterli. Fiyatından daha ziyade ödeme kolaylıkları bence çok çok daha önemli. Çünkü her zaman söylüyorum, bazen yeri geliyor insanlık hali 10 pound'u 100 pound'u çıkarıp vermek bile çok zor olabiliyor. Asıl önemli olan aldığınız bu eşyayı nasıl ödeyeceğiniz. Ve biz Doğtaş Exclusive olarak biliyorsunuz 48 aya varan taksit imkanları sağlıyoruz. Hatta bugün geliyorsunuz, beğendiğiniz mobilyayı alıyorsunuz, 2014 baharında ödemeye başlıyorsunuz. Ve kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir faiz uygulanması yapılmıyor. Dolayısıyla almak da, seçmek de, beğenmek de çok çok kolay. Hatta ve hatta biliyorsunuz bir kampanyamız var. Doğtaş Exclusive'den evinizi döşediğinizde, evinizi yenilediğinizde beyaz eşyalarınızı da hediye ediyoruz. Aslında bu da kaçırılmaz bir fırsat. Çünkü beyaz eşya da bir evin olmazsa olmazlarından. Hep söylüyorum, bir ev düşünün. İçinde mobilya yoksa, beyaz eşya yoksa o ev hiçbir şey ifade etmez. Boş duvarlar olur sadece. Tabii ki içerisinde bizim paylaştığımız şeyler de çok önemli ama mobilyalar da en az o kadar önemli diyebilirim.
Çok teşekkürler Didem Hanım. Efendim özellikle parantez içerisinde şunu da belirtmekte fayda var ki kurulum ve teslimat da ücretsiz.
Özellikle çocuklu ailelerin şu andaki haberimizi eminim ki dikkatlice seyretmişlerdir. Haftaya yeni bilgilerle pazarlama departmanından Didem Hanım'la yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Сопровождается взаимопонимание.
Sevgili ebeveynler, özellikle küçük çocuklarınızın sağlığı için mobilya alırken kumaşına büyük önem gösterin.
Дыханием сопровождается взаимопонимание.